Aracımızın iç gösterge panelini tanıtıyorum. Şu anda gösterge tablosunu sayacağız. Önce yarım marş yapıyoruz. Kontağımızı yarım çeviriyoruz. Soldaki göstergemiz hız göstergesi. Onun yanındaki gösterge benzin göstergesi. Yanındaki gösterge motor sıcaklığını gösteren hararet göstergesi. En sağdaki motor devir saati. Lambalara geldiğimizde de soldaki lamba el freni lambası, üstteki park lambası. Şimdi parkı kapatıyorum mesela. Parklar sönüyor. Evet, sağa geldiğimizde emniyet kemer ikaz lambası, sağdaki akü lambası, altındaki yağ lambası, soldaki de motor arıza lambası. Şimdi bu üç lambadan, yani emniyet kemeri hariç diğer üç tanesinden bir tanesi araba çalışır durumdayken yanarsa motorda bir arıza var demektir. Sağa çekip tamircimizi ararız, çözüm bakarız. Evet, gösterge tablomuz böyle. Şimdi gelelim kollara. Şu silecek çalıştırıyor. Bu sensörlü. Sonra birinci kademe ve sonra ikinci kademede çalışıyor. Kendimize çektiğimizde de cam suyunu atıyor, camımızı temizlemek için. Soldaki kolumuz sol kol sinyal kolu. Evet. Şu sinyal kolu yukarı sağ sinyal, aşağıya sol sinyal. Çekip bırakmada selektör yapıyor ve aynı zamanda park ve far lambalarını çalıştırıyor. Buraya geldiğimizde multimedya sistemimiz, dörtlü flaşörümüz, kapı kilidi, klimamız şuradan açılıyor, şuradan açılıyor, off'tan kapanıyor. Sınav öncesi bunları da tanıtacağız arkadaşlar. Hepinize başarılar dilerim.